Burada yeri gelmişken bir şey söyleyeyim. Aslında bin dokuz yüz seksen altıdan sonra ama hususan bundan sonra Risale-i Nur'da anlatma devri geçmiştir. Yaşama devri başlamıştır. Yaşama devri başlamıştır. Çünkü bundan sonra anlat, anlatmak ihtiyacı olan bir şey yok ortada. Devlet dine sahip çıkmıştır. Bu gittikçe ilerleyecektir Allah'ın izniyle. Bu gittikçe ilerleyecek. Devletin dine sahip çıktığı yerde dini anlatmanın ihtiyacı olmaz. Dini yaşamanın ihtiyacı ortaya çıkar. Onun için Risale-i Nur talebeleri eğer üstadın yolunda gitmeyi düşünüyorlarsa bundan sonra hayatlarını üstada benzetmeye çalışacaklar. Bu aslında bin dokuz yüz seksen beşte seksen altıda başladı. Ama bazı insanların inadı bu gibi şeyleri perdelemeye sebep oluyor. Öne düşen insanların inadı bu gibi şeyleri perdelemeye sebep oluyor. Ama bundan sonra artık bu tahakkuk etmiştir. Hayat Risale-i Nur ne kadar yaşıyor? Ona bakılır. Nur, nur talebeliğinin ölçüsü bundan sonra budur. Evet.
İmam Rabbani Ahmed-i Faruki radıyallahu anh demiş ki, ben seyr-i ruhanide kat-ı meratip ederken tabakat-ı evliya içinde en parlak, en haşmetli, en letafetli, en emniyetli, sünnet-i seniyeye ittibaı esası tarikat ittihaz edenleri gördüm. Hatta o tabakanın ami evliyaları sair tabakatın has velilerinden daha muhteşem görünüyordu. Evet, Müceddidi Elfisani İmam-ı Rabbani radıyallahu anh hak söylüyor. Sünnet-i seniyeyi esas tutan Habibullah'ın zilli altında makam-ı mahbubiyete mazhardır.
Evet, sünnet seniyeyi esas tutan, evet,
Habibullah'ın zilli altında,
onun gölgesi altında, onun gölgesi altında makamı mahbubiyete mazhardır. Sevgililer makamına mazhar olur. Allah'ın sevdiği insanlar mertebesine çıkar. Sünnet seniye yapan insan. Bu Aczmendiler bahtiyar insanlar.
Derya derler ya, o mahiler ki derya içredir, deryayı bilmezler. Bir çığır sizler vasıtasıyla açılmıştır. Risale-i Nur'da bir çığır açılmıştır. Biz şimdi gözümüz oyunda, oyuncakta olduğu için içinde bulunduğumuz şeyin azameti hakkında fazla bir fikrimiz yok. Risale-i Nur bundan sonra yaşayıştır, hayattır. Devlet mekteplere ders kitabı olarak koyacaktır Risale-i Nur'u. Ya manasını ya kendisini. Senin anlatacağın bir şey kalmaz geriye. Senin on mislini mekteplerde güzelce anlatacaklar insanlara, çocuklara, gençlere, insanlara. Sana düşen, sana geriye kalan iş ne? Hayat, yaşayış. Risale-i Nur'da sünnet-i seniye adabına uygun, Peygamber Efendimiz'i hatırlatan bir hayat tarzı. Bu hayat tarzı Risale-i Nur'un esas, esas hizmet tarzını teşkil edecektir. Ve Aczmendilik bunun kapısını açtı. Bunun mebdeyi oldu. Bilemiyorum. Bilemiyorum. Acaba dünyanın ömrü vardır tabii kırk elli sene. kırk elli sene sonra e, o günün nur talebeleri sizde nasıl bahsedecekler? Cidden çok mühim bir işin içerisindeyiz. Çok mühim bir işin içerisindeyiz. Ve nasipli insanlar olarak kabul ediyorum. Aczmendileri nasipli insan. Risale-i Nur camiası itibariyle konuşuyorum. Umum İslam için konuşmuyorum. Nasipli insanlar. Ama bilelim ama bilmeyelim. Risale-i Nur'da yapılması lazım gelen tarz gerek ilhamat ile, gerek icbarat ile, ne sayarsan say yani, ne gerek sevkiyat ile, gerek tevafukat ile Aczmendiler vasıtasıyla ortaya konulmuştur. Risale-i Nur'un bundan sonra devam edilecek olan tarzı, şekli Aczmendilerle ortaya konulmuştur. Ve kendisi için de günlerce elem çektiğim, bazen de ağladığım bir hadise, belli bir zamandan sonra da Risale-i Nur ismi fazla geçmeyecek.
Ya Aczmendi olarak geçecek veya Allah yeni bir şekil çıkarır, onun ismiyle devam eder. Risale-i Nur. Kendisini perdeledi yani. Risale-i Nur kendisini perdeledi. Mensupları suistimal ettiler. Risale-i Nur'a mensup olanlar suistimal ettiler. yirmi sekiz Şubat'ta Risale-i Nur'ların en büyük grubunun temsilcisi Başbakan'la görüşmeye girdi. Çıktığı zaman gazeteciler sordu, ne görüştünüz? Benim bir matbaa meselem vardı, onu görüştüm. Beyanatlarında var. Ararsanız bulursunuz onu. Şimdi Hazreti Ömer Efendimiz zamanında e, aşar memuru geliyor. Bunlar diyor Beytülmal'ın, bu da benim. Hazreti Ömer soruyor, bu niye senin? Diyor ki bunu bana gittiğim yerlerde hediye verdiler. Dediler ki bu senin şahsındır. Peki diyor, sen evinde oturduğun zaman da bu hediyeyi sana gönderir miydi o adamlar? Hayır, göndermezdi. Sen memur olduğun için bunu sana verdim. Bir rüşvettir yani bu diyor. Vazife başında sana rüşvet vermişler. Bunu da Beytülmal'a kaydedin diyor. Şimdi o adama sormak lazım. Sen filanca bir filanca cemaatin mümessili durumunda görünmesen kaç günde kaç ayda başbakanla görüşmek için sana sıra verirler söyle bakayım. Şimdi nasıl ki telefonu açtın hemen başbakanla gidip görüşüyorsun. Falan, sen kendi isminle mi yapıyorsun bunu? Bir cemaatin mümessili görünüyorsun ondan. Ve sen gidiyorsun orada matbaanın konuşuyorsun. Risale-i Nur camiası tabii böyle olması lazım. Şimdi ben kader noktasında ben vakayı anlatıyorum. Yoksa bundan müşteki ve müteriz değilim. Böyle olması lazım. Yani yeni bir filiz vermesi için kabuğun çürümesi lazım. Her bir hizmet devresi kabuktur, içinde bir öz besler. Günü geldiği zaman o kabuğun çürüyüp içinden özü filizlettirmesi lazım geliyor. O birinci hizmet devresinin tarzı bir kabuktu. İçerisinde ikinci hizmetin özünü taşıyordu. Onun çürümesi lazım ki ikinci hizmet devresi filizlensin. Şimdi bulunan vaziyet bir kabuktur. Çok matluptur, güzeldir ama bir kabuktur. Bu içerisinde bir hakikat taşıyor. Günü geldi mi eğer ısrar edersen, inat edersen ki bundan daha üstün bir hizmet diyoruz, biz bırakmayız bunu, yanlış edersin, geri kalırsın. Bugünkü nurcuların geri kaldığı gibi.
Bugünkü nurcuların geri kaldığı gibi. Yaptığın hizmet çok güzel, kimse bir şey demiyor ki. Ama her hizmet zamanla mukayyettir. O hele bilhassa Risale-i Nur'da bunun ismi konulmuşken bu kadar gaflet etmemek lazım. Birinci, ikinci, üçüncü hizmet devrleri diye bir şeyler yazılmışken, öyle mi? Ve bunların icraatları hakkında malumat verilmişken birinci hizmet devresinin tarzına yapışıp bundan daha üstün olamaz, bunun dışına çıkan haindir dedin mi? Büyük bir yanlışa düşersin, treni kaçırırsın. Bugünkülerin treni kaçırdığı gibi. Bugünkü nurcular treni kaçırıyorlar. Yanlış yapıyorlar. Birinci hizmet devresi en mühimdir, doğru. Kıyamete kadar o özellik devam eder, bu da doğru. Ama o özünde, içinde bir çekirdek taşır. Bir filiz taşır. Hayatiyeti olan bir nokta taşır. O hayatiyeti olan noktanın filizlenmesi lazım. Bu filizlenmenin olabilmesi için kabuğun çatlaması lazım. Bir kısmının çürümesi lazım. Bunu kabul etmezsen yine kabuk çatlar, yine çürür, istifaden olmaz. Aczmendi'nin de üçüncü hizmet devresine geçerken herhalde bazı değişiklikler olur. Böyle körün bit tuttuğu gibi işte tutmuşum deyip saplanıp kalmamak lazım geliyor. Risale-i Nur hareketi cevval bir harekettir. Hayatiyeti var, hizmeti devam ediyor. Daima uyanık olup meydana gelen hadisatı, daire içindeki hadisatı takip etmek lazım geliyor. Esasa uygunsa inat etmemek lazım geliyor. Evet, sünnet-i seniyeye uyan edebe uymuş olur. Şeriatın bir edebidir. Onu terk ederse edebi terk etmiş olur. Bu yolun bugünkü naibi olan, vekili olan, e, veraset enbiya sırrı taşıyan, nefesi İsa nefesi olan Risale-i Nur Camiası hareketi artık anlatma kademesinden hayat kademesine, yaşama kademesine geçmiştir. Hayat. Ne kadar yaşıyorsun? İslam'ı ne kadar yaşıyorsun? Hayatına ne kadar tatbik edebiliyorsun bu İslami hakikatleri? Artık oraya geçmiştir. Bunu anlayan kar eder. Anlamamakta ısrar eden de zarar eder, geride kalır.